Heyetimizle birlikte pazartesiden beri yollardayız. Kütahya, Uşak, dün Afyon, bugün de Eskişehir'deyiz, evimizdeyiz. Afyonkarahisar Milletvekilimiz Hakan Şeref OLGUN, bizim aynı zamanda Genel Başkan Yardımcımız. Manisa Milletvekilimiz Şenol Sunat, İzmir'den gelen yönetici dostumuz, Genel İdare Kurulu üyesi Ali Bey, İl Başkanımızın bugün misafirperverliğinde bendeniz de onların misafiri olacağım. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Sizlerin ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz efendim. Şehrinize şeref verdiniz.
Arkadaşlar bir basın açıklamamız olacak. İYİ Parti olarak.
Soru da alırız sonra değil mi?
Tabii tabii. Sonra serbest kürsü. İsteyen istediğini sorabilir.
Sonrasında evet bütün sorularınızı alabiliriz.
Soru alabiliriz. Genel
Arkadaşlar kayıtlı değilsiniz değil mi? Caner abi.
Şehirle bugün Eskişehir'deyiz. Birinci vazifemiz gereği Eskişehir'de bulunuyoruz. Türkiye'nin çağdaş yüzü, gençliğiyle, üretimiyle, emeğiyle, sanayisiyle, kültürüyle örnek gösterilen bu şehirdeyiz. Ama ne yazık ki Eskişehir'de Türkiye'nin dört bir yanı gibi yıllardır yanlış yönetimlerin ağır bedelini ödüyor. Artık bu ülkenin neresine giderseniz gidin, hangi kapıyı çalarsanız çalın, duyacağınız ilk söz değişmiyor. Geçinemiyoruz. Öğrenciler kiralarını ödeyemiyor, esnaf kepenk kapatıyor, emekliler insanca yaşayamıyor, çalışanlar alın terinin karşılığını alamıyor. 2024 yılında bu şehirde kiralar bir yılda %50'ye yakın arttı. Üniversite öğrencileri 3-4 kişi bir arada aynı evi paylaşarak yaşamaya çalışıyor. Emekliler ise sakin bir yaşam umuduyla geldikleri bu şehirde yüksek kiralar ve pahalılıkla boğuşuyor. Ama iktidar hala halkın yaşadığı bu derin krizi görmezden geliyor. Türkiye büyüyor masalları anlatmaya devam ediyor. Gerçek büyüyen şey halkın borcu, faturası, vergisi. Bu tablo bir tesadüf değil. Yıllardır yanlış ekonomi politikalarıyla üretim yerine ithalata dayalı bir düzen kuruldu. Eskişehir'in sanayicisi, çiftçisi, esnafı, işçisi nefes alamaz hale geldi. Enerji maliyetleri arttı, ham maddeler pahalılaştı, belirsizlik derinleşti. Gençler gelecek hayali kuramıyor. İş bulsa da geçinemiyor. Üreten şehir Eskişehir, ürettikçe kaybeden bir şehir haline getirildi.
Ama mesele sadece ekonomiden ibaret değil. Asıl büyük kriz hukuka güvenin yıkılmasıdır. Vatandaş artık haklı mıyım diye değil, adalet var mı diye soruyor. Çünkü haklı olmak yetmiyor. Hakkını alabileceğine dair inanç kalmadı. Hukuk, devletle vatandaş arasındaki en güçlü bağdır. O bağ koparsa toplum dağılır. Hukukun güven vermediği bir ülkede yatırım da olmaz, üretim de büyümez, huzur da kalmaz. İnsanlar artık geleceğine umutla bakamıyor. Devlete olan güvenini kaybediyor. Ve bu güvensizlik sadece adaletle sınırlı değil. Ülkenin güvenliği bile iktidarın siyasi hesaplarının gölgesinde kaldı. Yıllarca terörle mücadele ediyoruz dediler. Halkın oyunu bu sözlerle aldılar. Ama gerçekte ne oldu? Bir yanda şehit cenazeleri yükselirken diğer yanda kapalı kapılar ardında yapılan pazarlıklar, açılım adı altında yürütülen görüşmeler, Kandil'e verilen tavizler. Terörsüz Türkiye diyerek başlatılan süreçlerde halka umut verdiler. Barış vaat ettiler, güven aşıladılar. Fakat perde arkasında yapılan gizli görüşmelerle, kirli pazarlıklarla, verilen tavizlerle bu masaları kendileri devirdiler. Bu samimiyetsiz ve günübirlik politikalar ne bu ülkeye huzur getirir ne de terörü bitirir. Tam tersine güveni, birliği ve toplumsal barışı derinden sarsar. Biz bu milletin sesiyiz. Umuduyuz, vicdanıyız. Açık söylüyoruz. Terörle masaya oturulmaz. Kapalı kapılar ardında pazarlık yapılmaz. Milletin güvenliği siyasi hesaplara kurban edilmez. Bizim yolumuz nettir. Terörle mücadele milletin huzuru ve devletin bekası için tavizsiz, cesur ve kararlı bir iradeyle yürütülür. Ama millet sadece sınırda huzur istemiyor. Evinde, işinde, sokağında da güven, refah ve adalet bekliyor. Eskişehir'de işte bu beklentinin tam ortasında. Aynı sorunlarla boğuşuyor. Bu şehirde öğrenciler barınma ve geçim derdinde. Emekliler insanca yaşayacak bir gelir bekliyor. Sanayici belirsizlikten dolayı yatırım planlarını erteliyor. Çiftçi toprağa küsmüş durumda. Üstelik bölgedeki hayvancılık sektörü de büyük bir krizle karşı karşıya. Son aylarda hızla yayılan şap hastalığı üreticiyi çaresiz bırakmış durumda. On binlerce hayvan karantina altına alınırken üreticiler aşıya, desteğe, önleyici tedbirlere erişemiyor.
Tarım Bakanlığı'ndan ağırdan alan ve dağınık politikalar yüzünden sadece Eskişehir değil, çevre illerdeki üreticiler de ciddi gelir kayıplarıyla karşı karşıya kaldı. Çiftçi borç içinde, besici ise iflasın eşiğinde. Ama iktidar hala bu krizi görmezden geliyor. Hava kirliliği, trafik, konut krizi, ertelenen çevre yolu. Yıllardır çözülmeyen sorunlar Eskişehir'in geleceğini tehdit ediyor. Üstelik şehir planlamasına yapılan yanlış adımlar vatandaşın günlük yaşamını daha da zorlaştırıyor. Özellikle merkezdeki Atatürk Caddesi, Tepebaşı ile Odunpazarı'nı birleştiren en kritik güzergah olmasına rağmen yapılan uygulamalar büyük bir karmaşa yaratmış. Caddenin tam ortasına yerleştirilen dubalar yüzünden araçlar U dönüşü yapamıyor. Ambulans ve itfaiye araçları manevra kabiliyetini kaybediyor. Vatandaş karşıdan karşıya geçmekte zorlanıyor. Benzer şekilde Ali Fuat Güven Caddesi ve Anadolu Üniversitesi önündeki caddeye yapılan bisiklet yolları da amaçladığı faydayı sağlayamadı. Çünkü bu yolların devamlılığı yok. Parça parça yapılmış durumda ne bisikletli rahat kullanabiliyor ne de araçlar park ediliyor. Bir Afyonkarahisar milletvekili olarak gençliğimizde çok beğendiğimiz Eskişehir ne yazık ki çok kötü durumlara düşmüş. Esnaf araç park edilememesi nedeniyle ciddi müşteri kaybı yaşarken vatandaşlar da bu plansız uygulamalardan büyük mağduriyet yaşıyor. Eskişehirliler belediyeden bu konuda kalıcı, bütüncül ve akılcı bir çözüm bekliyor. Oysa Eskişehir'in potansiyeli çok yüksek. Doğru bir planlama, üretimi destekleyen bir ekonomi ve güven veren bir yönetimle bu şehir Türkiye'nin örnek kenti olabilir. Biz çözümü biliyoruz. Türkiye'nin bu kısır döngüden çıkmasının yolu bellidir. Üretime dayalı teknoloji ve sanayi merkezli bir ekonomi, hukukun üstünlüğünün yeniden tesisi, devlete güvenin yeniden inşası, terörle mücadelede tavizsiz, kararlı, ilkeli bir strateji. Pazarlık masaları değil, milletin güvenliği. Bugün buradan Eskişehir'den Türkiye'nin dört bir yanına sesleniyoruz. Bu tablo kader değil. Bu yoksulluk, bu adaletsizlik, bu güvensizlik zorunluluk değil. Bir ülke yanlış yönetildiği için bu noktaya gelmişse doğru yönetimle yeniden ayağa kalkabilir. İktidar yıllardır halkın alın terinden kesip bir avuç yandaşa aktardı. Milyonlarca insan temel ihtiyaçlarını karşılayamazken sarayın lüksü ve israfı büyümeye devam etti.
Halk faturalarını ödeyemezken saraylarda ışıklar hiç sönmedi. İşte biz aradaki bu uçurumu kapatmak için mücadele edeceğiz. Çünkü biz halkın yanındayız, hakkın yanındayız. Değerli Eskişehirliler ve kıymetli vatandaşlarımız, bu ülke karanlığa mahkum değil. Bu milletin iradesi, umudu, gücü var. Eskişehir'den Türkiye'ye bir kez daha sesleniyoruz. Yeter artık. Yeter, bu milletin emeğini, alın terini, umudunu tüketen bu düzeni değiştirmek zorundayız. Gelir adaletini sağlayan, özgürlükleri güvence altına alan, üretimi destekleyen, hukuka güveni yeniden tesis eden bir Türkiye mümkündür. Biz kavga için değil, çözüm için buradayız. Umut için, adalet için, refah için buradayız. Eskişehir'deyiz, Türkiye'nin dört bir yanındayız ve milletin hakkını savunmaktan asla, asla vazgeçmeyeceğiz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir sorunuz varsa alabiliriz.
Ben başlayabilir miyim?
İsterseniz moderatörlüğü il başkanımız yapsın.
Ben Akif Bey.
Ben Afyonkarahisar milletvekili olduğumuz için soruyorum. Afyonkarahisar'dan Eskişehir'e karayoluyla gelirken Afyon sınırı bittiğinde Eskişehir yolu tek şeride düşüyor. Afyon cephesinden bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi efendim karayollarını yapmak biliyorsunuz. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, yani merkezi şeye bağlı bir olay. Karayolları Genel Müdürlüğü Afyon sınırındaki yolu almış projesini programa yapmış. Eskişehir boş duruyorsa demek ki Eskişehir'deki siyasiler bu işle ilgilenmediğini düşünüyorum. Başka ne düşünüyorum?
Yani siz rahatsız olmuyor musunuz gelirken?
Dün şöyle bir
Tek trafik.
Ben tabii ki rahatsız olurum da bakın bir şey anlatıyorum. Ben Afyonkarahisar milletvekiliyim. Eskişehir benim memleketim sayılır. Tabii ki rahatsızım. Dün yolumu değiştirdik yani. Yolumu uzattık.
aynen.
Yani o yoldan gelmenin buraya için bir hayır sayılır.
Dün sanayi odasında şöyle bir anekdot anlatayım. Başkan dedi ki ya bizim sınıra kadar yol yapılıyor, ondan sonra çok kötü. Biz bize düşeni yaptırdık, siz de size düşeni yaptırın da hani herkes rahat etsin.
Yani Afyon,
Ben de dedim ki siz Afyonlular olarak bunu becerebilip yaptırmışsınız. Bir zahmet bizimkini de yaptırırsanız bizimkiler çözemiyor çünkü. Vekilim de onu diyor işte. Maalesef buradaki irade onu bir türlü çözemedi.
yani ben şimdi gidip de bir Afyon milletvekili diye Karayolları Genel Müdürü'ne gitsem, arkadaş senin ne işin, senin orada yol yok mu? Sizin Eskişehir vekiller niye gelmiyor?
Biz sadece Afyon tarafının yorumunu merak etmiştik. O yüzden sordum.
Afyonlar da mutsuz, devamını istiyorlar.
Tabii yani bizim de işimizi görmüyor Eskişehir'in yolunun olmaması.
Efendim hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Hem Türkiye'mizde hem de Eskişehir'imizde çok yakından ilgilenen bir sorunla karşı karşıyayız. Bir maden projeleri söz konusu Atalan'da ve Takip edeceğiniz gibi Uşak'ta ve bu ciddi bir özellikle su krizine yol açıyor. Peki siz sayın vekillerimiz bu konuda hem su krizinin önüne geçmek açısından hem de madenin zararlarını ortadan kaldırması açısından nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi arkadaşlar biz 4 gündür Kütahya, Uşak, Afyon, bugün Eskişehir'deyiz. Bunun dışında da ben şahsen de Eskişehir ve Kütahya'dan da sorumlu vekil olduğum için bu bölgelerdeki şikayetlerin hepsine vakıfım. Ve her yerde aynı problem. Bakın bizim maden kanunu geçirdiler Temmuz ayında bu ülkede. Daha önce bir getirildi. Muhalefetin sert çıkışı yüzünden geri çıktı. Adli tatilden önce. Daha sonra tekrar, pardon adli diyorum, ara tatilden önce. Daha sonra tekrar getirdiler. Şuna inanın, bu ülkede yabancılar gelip maden arıyor, maden çıkarıyor. Yabancıların çıkardığı madenden Türkiye'nin hiçbir karı yok. Aldığı sadece vergi. Cüzi bir vergi alıyor. Fakat dibini deşin mutlaka Türkiye'de bir takım ortakları var. Ve bu maden kanunu, ben şunu böyle yorumluyorum. Yani artık yeter, 25 yılda bizim toprağın üstü bitti. Şimdi toprağın altına uğraşıyoruz. Ve biz İYİ Parti olarak buna tamamen karşıyız. Söylediğiniz gibi bu olay su krizinde tetikliyor. Başka çevresel olayları da tetikliyor. Ama biz İYİ Parti olarak iktidar olsak biz bunu bir gün bu şekilde sürdürmeyiz. Ama bundan sonra da biz mücadelemizi yine vereceğiz. Bugün bakın 4 ilde aldığım şeyleri götürüp mecliste Sayın Vekilime de biz bunları genel kurula sunacağız. Böyle şey olmaz. Bu maden şikayeti her yerde var. Her ilçede, her köyde var.
Şunu da eklemek lazım.
Bir ekleme yapabilir miyim? Şimdi bu maden kanunu konusunda daha sonra da iklim kanunu ile birlikte zeytinlikler konusu da gündeme geldi. Ve burada zeytinliklerin tamamen yok edilerek altındaki kömür çıkarmak gibi yani hiç akla mantığa uymayan kanun tekliflerini getirdiler. Şimdi biz maden çıkarılmasına İYİ Parti olarak karşı değiliz. Ama ormanlık alanlarda, zeytinlik alanlarda ve yabancıların Türkiye'ye sadece komisyon vererek böyle çok cüzi miktarlarda bizim hem şeyimizi yani orman örtümüzü yok ederek yani kendi ülkelerinde asla yapamadıklarını bizim ülkemizde Kaz Dağları'nı hatırlayın. Bir ara Murat Dağı üzerinde de çok çalıştılar, olmadı. Birçok yerde bu yeni maden yasası ile birlikte Orman Genel Müdürlüğü'ne tapu idaresi gibi de görev verdiler. Yani onlar karar verecek, onlar evet dedi mi her şey olacak. Maalesef yani Bu böyle bu şekilde ki iktidarın almış olduğu kararlar, çıkardığı kanun teklifleri ki bunun üzerine biraz önce de söyledi Sayın Vekilim, çok da mücadele edildi. Sabahlara kadar uzatıldı. Yani geçmesi engellenmeye çalışıldı. Ama sayısal olarak Cumhur İttifakı bir şekilde kanun tekliflerini geçiriyor şeyde. İnşallah sonları gelmiştir diyelim. Ben bu kadar diyeyim.
Değerli arkadaşlar, buyurun vekilim.
Ben bir konuyu eklemek... Ben bir konuyu eklemek istiyorum arkadaşlar. Eskişehir'in milletvekilimiz yok da biz İyi Parti eski, biz gerçekten il başkanımız olsun, bizim Melik Bey olsun, biz devamlı işbirliği içindeyiz. Ben şahsıma söyleyeyim, Hakan Şeref Olgun olarak Afyon milletvekili de olsam mecliste ortalama 1700-1800 arası önergem vardır, mevcuttur. Bunun yani tüm Türkiye ile ilgili görüşüyor. Bunun en az %10'u Eskişehir'le ilgilidir. Yani 172 tane önerge vermişim. Eskişehir'in il ve ilçeleri, madeninden tarımına, biraz önce bahsettiğiniz yoldan Eskişehir'in ne problemi varsa bana iletiyorlar. Biz onlarla devamlı görüşüyoruz ve takipte ediyoruz. Bunu da bilginize sunmak istedim.
172 adet Eskişehir'le ilgili soru önergesi biz Hakan Bey aracılığıyla bölge milletvekilimiz olduğu sebebiyle meclise verdirdik. Kendisi de gerçekten üstün başarı gösteriyor mecliste. 1800'ü geçti verdiği soru önergesi.
Gelen cevapları da paylaşıyoruz ve ne yapabiliriz bu görüşüyoruz. Bunu da bilin yani.
Gazeteci arkadaşlardan Meltem Hanım buyurun.
Ben Hoş geldiniz öncelikle Eskişehir'e. 19 Mart'tan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bir yargı süreci devam ediyor Türkiye'de. İki gün önce de İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Siz İYİ Parti olarak bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle İstanbul'a atanan kayyumun ardından sizce bundan sonraki süreçte muhalefet bir araya gelir mi ya da bir araya gelmeli mi? Çünkü geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımızın da bir çağrısı oldu bu anlamda. Özellikle Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda. Siz bu son gelişmelerden sonra nasıl değerlendiriyorsunuz süreci?
Şimdi arkadaşlar ben aynı zamanda bizim İYİ Parti'nin hukuk seçim işleri var. Başkanlığını yürütüyor. Biz başından beri hangi siyasi parti olursa olsun hukuka uymayan, hukuka aykırı olan, adaletsizliğe karşı her yerde biz hukuk ve adaletin yanındayız. Yani bu meyanda ben dün kendim açıklamamda da belirttim. Biz bir siyasi partinin kongrelerinin inceleme itiraz merci seçim kurullarıdır. Yani ilçe seçim kurulundan başlayıp yüksek seçim kuruluna kadardır. Siyasete yargı eliyle müdahaleye kalkarsanız bu yarın şu anki o Cumhur İttifakı partileri onlar da bu yargının elinde oyuncak olur. Bu çok yanlış bir uygulamadır. Bir siyasi partinin kendi işini kendisine bırakacaksınız. Muhalefetin işbirliğine gelince belirttiğimiz gibi biz muhalefette veya iktidar hukuksuzluğa uğrayan her olayın karşısındayız. Ve bu konuda da biz kimseyle işbirliği yapmaktan kaçınmayız.
Bakın şahsıma söyleyeyim, Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla ben Hukuk İşleri Başkanı olarak tüm duruşmaları, davaları izlerim. Kendisine raporda sunarız. Deriz ki burada adaletsizlik var, burada işte usulüne uygun yürütülmüyor, burada doğru yapılmış. Biz bunları da izleme ekibimiz var, biz tüm davaları izliyoruz. Siz gazeteci misiniz?
Gazeteci arkadaşlardan varsa alalım.
Önce gazetecilerimize sonra beraber Zamanımız olacak hep beraber.
Ondan sonra bizdeki bitirelim. Başkanım buyurun.
Sayın Vekilim merhaba, hoş geldiniz. Geçtiğimiz aylarda Seyitgazi'de çıkan orman yangını sonrası bir soruşturma başlatıldı. Hem Afyon Cumhuriyet Başsavcılığı hem de Eskişehir. Siz de yangın bölgesindeydiniz. Bu soruşturma şu anda ne aşamada, bir bilginiz var mı?
Benim bildiğim kadarıyla tam olarak sonuçlanmadı. Yani o şeyin, ben burada bayağı bir iki günde kaldım bölgede. Bu yangının çıktığı yerde o bir şey var. Neydi onun adı? Kriz masasının karşısında bir bölge vardı. Oradan çıktığını tespit ettiler ama oradan kimin nasıl çıktığı veya kendinden çıktığını daha tespit edilmedi.
Daha hazırlanmadı.
Diye biliyorum. Hazırlanmadı yani.
Başka sorusu olan gazeteci arkadaşlarımız.
Tamamdır abi. Teşekkür ettik.
Bir fotoğraf alalım hep beraber.
Ayaklarınıza sağlık.